Dünyamızın iki türlü hareketi vardır. Birincisi kendi etrafında dönmesi, ikincisi güneşin etrafında dönmesidir. Dünyamız kendi etrafında dönmesini yirmi dört saatte tamamlar. Dünyamız güneşin etrafında dönme hareketini yirmi dört, üç yüz altmış beş gün altı saatte tamamlar. Dünyamızın kendi etrafında dön-, dönme hareketine dönme hareketi denir. Dünyamızın güneş etrafında dönme hareketine dolanma hareketi denir. Dünyamızla güneş arası yüz elli milyon kilometredir. Gezegenler Güneş, Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün, Plüton'dur.
Gümüş değil, altın bir yüzükle.
Bana bakıyor, Dünyanın iki türlü hareketi vardır.
gülümsüyor. Hayırdır inşallah.
Biri kendi etrafında dönmesi, biri güneşin etrafında dönmesi. Kendi etrafında dönmesiyle yirmi dört saatte tamamlar.
Her şey aynı
Bu hareketiyle gece gündüz oluşur. İkinci güneşin etrafında dönmesi üç yüz altmış beş gün altı saatte tamamlar ve mevsimler oluşur. Bunlar ilkbahar, yaz, sonbahar, kıştır.
Dünyanın iki türlü hareketi vardır. Birincisi kendi etrafında dönmesiyle gece gündüz oluşur. İkincisi güneşin etrafında dönmesiyle üç yüz altmış beş gün altı saat oluşur. Dört mevsimimiz vardır. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Güneş doğudan doğar, batıdan batar.
Türlü hareketi vardır. Birincisi kendi etrafında dönmesiyle dönmesiyle gece ve gündüz oluşur. İkincisi güneşin etrafında dönmesiyle üç yüz altmış beş gün, e, üç yüz altmış beş gün altı saat oluşur. Mevsimler ilkbahar, yaz, sonbahar, kış. Güneş, gü-, güneş doğudan doğar, batıdan da batar.
Hareketi vardır. Birincisi kendi etrafında dönmesiyle gece gündüz oluşur. İkincisi güneşin etrafında dönmesiyle üç yüz altmış beş gün altı saat mevsimler oluşur. Mevsimler ilkbahar, yaz, sonbahar, kıştır. Güneş doğudan doğar, batıdan da batar.
İki türlü hareketi vardır. Birincisi kendi etrafında dönmesidir. yirmi dört saatte bir gün
Oluşur. İkincisi kendi etrafında ve güneşin etrafında dönmesidir. Ee, üç yüz altmış beş gün altı saattir. Bir yıl oluşur. Ee, bir yılda da dört mevsim vardır. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Güneşle ay, ar-, dünyanın arasındaki fark yüz elli milyondur.
Bir de baktım ki işte anladım ki çok yanılmışım.
yüz elli milyondur.
Güneş doğudan doğar.
Güneş doğudan doğar, batıdan batar.
Onun sesi ta kendisi.
Dünya kendi etrafında dönmesiyle bir gün gece gündüz yirmi dört saat oluşur. Dünya güneş etrafında dönmesiyle üç yüz altmış beş gün altı saat oluşur. elli iki hafta on iki ay bir yıl oluşur. Dört mevsim oluşur. Dört mevsimden ilkbahar, yaz, sonbahar, kış. Dünya dönü Dünya dönünce dönüş hareketi diye hitap edilir.
Dünyanın iki türlü hareketi vardır. Birincisi kendi etrafında dönmesidir. Kendi etrafında dönmesiyle gece gündüz oluşur. Dünya bu hareketi yirmi dört saatte tamamlar. Yani bir günde tamamlar. İkincisi güneşin etrafında dönmesidir. Bu hareketi üç yüz altmış beş gün altı saatte tamamlar. Yani bir yılda. Dünya dönmesiyle mevsimler oluşur. Bir yılda dört mevsim vardır. Mevsimler ilkbahar, yaz, sonbahar, kıştır. Bir yılda on iki ay vardır. Şubat ayı dört yılda bir yirmi dokuz gün olur. Şubat ayının yirmi dokuz gün olduğu yıla artık yıl denir.